Arabic Pochinki, come to come to. Fuck you Arabic, fuck you. Motherfucker.
Var ya pompalıyla tek atan kimse helal olsun lan sana. Gel ben de sana tek atacağım.
Lan
Ano!
Abi tek attılar sana.
Oğlum ne oluyor lan?
Abi burada vursanıza.
Oğlum. Aa kendi öldü lan.
Ana ben de bayıldım. Ben bayıldım adamı.
Lan durun oğlum, sıkmayın lan.
Abi bizi öldürüyorsun, dur abi.
<laughs>
Tetiğe basmadan patlıyor.
Lan siktir git oğlum, öyle şey mi olur lan?
Ananı s**eyim oğlum ben. Oğlum elimdeydi ya.
Oğlum ne salak adam.
Senin kafanı sikeyim.
Tamam. Helikopter gitti anlaşıldı tamam. Sarı da gitti anlaşıldı <laughs> tamam. Ananı
Anam çok korktum bir anda acayip.
Adamlara dedim ki Pochinki'ye gelin. Dediler ki ne alakası var?
Tüm Araplar geliyor abi.
Dedi olabilir.
Ben Pochinki'de bu sefer ölmeyeceğim acılar. Göreceksiniz. Ben çok felaket şey oldum.
Abi Arapların hepsi buraya geliyor.
Bir değişik oldum. Buradan sağa çıkacağım ben. Burayı var ya parçalayacağım şimdi, iyi bak. İyi bakın burayı var ya parça pinçik edeceğim.
Hadi iddiasına girelim.
Buralar.
Islandım diyorsun yani.
Adamların var ya burada götünü şişleyeceğim burada.
Ama
Götünü şişleyeceğim bunları.
çok
Oğlum adamı var ya ben götünde şişlerim ha.
Aşkım benim yanıma gelin, arabaya sıkıştım. Öldüm hatta.
Alo adam nasıl bayıldı Leo.
Geliyorum ben.
Aşkım baygınım, yetiş.
Nereden bayıldı o?
Mehmet abi tam böyle baktım binada.
Umudun kartını almaya gidiyorum.
Solda solda solda.
Solda mı? Şurada mı?
Mavi bina, mavi bina, mavi mavi. Arkanda mavi.
Burada mı?
Yok arkan arkan.
Oğlum arka dediğin nere lan? Adam geldi. Ahmet adam geldi. İndir onu. Çabuk indir.
Nerede oğlum?
Oğlum dibimize geldi lan.
Biri kartımı alsın öleceğim, biri kartımı alsın.
Oğlum.
Neredesin Umut?
Ben öldüm.
Dur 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 dur.
Aa geldi geldi. Haydi.
Aldım ben.
Aldınız mı kartları?
Aldım kartını.
Beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır. Kardeşim altından beni kaldır. Çabuk.
Kardeşim geliyorum.
Umut şimdi ben bir araba bulup seni kurtaracağım. Alma.
Hah, şuradalar.
Arkanda vardı abla.
Ben Umut'u kurtarmaya gidiyorum.
Tamam, bunu da aldım.
Dur dur birlikte gideriz kuşum bekle. Tek gitme bekle geldim.
Bir kişi alabilir abi.
Yenge burası tamam. Size dedim ki bu sefer Poçinki herkese dar olacak. Herkese.
Ana.
Ben buna binemiyorum.
Siz ikiniz inin siz. Al sen Ahmet'in yanında kal.
Siz gidin gidin.
Geliyorum.
Şurada var.
Attack the mark.
Abla en yakın şurası var.
Nerede lan?
Kardeşiniz size dedi ki buradan çıkacağım dedi ve çıktı.
İşaretledim haritaya. Burası bak, rotada çizdim sana.
Ben böyle bir şey dediğimde bana demiştiniz ki ne alakası var?
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Ama
Ne salak.
Nere lan?
ama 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 ama.
Nereye bak be abla? Yeşil çizgiye bak haritada.
<laughs> Size dedim ki Poçinki'den çıkacağız.
Şurası mı? Öldürdü beni ya. <laughs> Ya tam çıkardım öldürdü ya.
Selamun aleyküm. Sarı Sarı oraya araç var mı kardeş?
Sen bitirdin mi onu?
Kardeşim araba gidiyor lan.
Oğlum adam var, adam sarı.
Aa şurada şurada. Nereden attı lan o?
Çıkın beni kurtardı.
Lan nasıl sıkıyor buraya, nasıl sıkıyor?
Adam beni lootladı.
Aşkım araba. Hemen araba bulup geliyoruz.
Arabaya gel.
Kardeşim bana bak. Ha baydım onu baydım yukarıya gel. Yukarıya gel baydım onu.
Onun sat.
Kardeşim baydım onu.
Kardeş onlar bir kere de atarlarsa gideceğiz ha.
Gel gel gel. Aşağıya indim.
Vallahi gideceğiz.
Tamam tamam ben aşağı indim bak. Buraya buraya indim.
Ya kardeş ya.
Öldü öldü. Şey yaparız ya.
Oğlum ben o aradan nasıl ne bileyim
Tık
La baba
atacağını lan.
çıkartıyoruz.
atıyorlar ya.
Bitti.
Bekle.
Pochinki Pochinki.
Aynen Poçinki'ye, Poçinki.
Arabic Pochinki. Come to come to. Fuck you Arabic, fuck you. Motherfucker.
Allah.
Sağ full dolu.
<laughs>
Ben buradan ayrılıyorum.
Defol git nereye gidersen.
Konuşma lan it.
Anam ben abo bir son adam indi ya gene.
Tamam.
Aşkım benim de telefonum donuyor felaket.
Aşkım çekmiyor çek.
Ana o var ya pompalıyla tek atan kimse helal olsun lan sana. Gel ben de sana tek atacağım.
Kim lan o?
Ana o.
Abi tek attılar sana.
Tek atmadı oğlum, M4 de baydı.
Dur Furkan abi.
Oğlum biri gel.
Biliyorum abi saniye.
Anlaşıldı. Bu maç şey değilmiş. Nasip de yokmuş.
Ha şurada adam.
Oğlum burada iki kişi var lan.
Hop, hop.
Alo burada adam var lan.
Abi alt kat, alt kat, alt kat.
Oğlum ne oluyor lan?
Abi burada vursanıza.
Oğlum. Aa kendi öldü lan.
Lan ben bayılttım adamı.
Lan durun oğlum, sıkmayın lan. <laughs> Lan siktir git ya.
Tetiğe basmadan patlıyor.
Lan siktir git oğlum, öyle şey mi olur lan?
Abi biziz.
Ne oluyor lan amına koyayım?
Yukarıda. Adam yukarıda, siz nereye gittiniz hacı?
Bak şimdi ben onları ne yapıyorum yapıyorum bak.
Bayıldım.
Abi ağzıma sıçtı benim.
Oğlum ne
Mehmet abiye de. Of be, oyuncu ya oyuncu.
Kardeşim Hadi benim kartımı da al lan.
Ananı sikeyim oğlum ben. Yenge bir kaldır ya. Oğlum elimdeydi ya. Anasını avradım.
Oğlum ne salak adamsın.
Senin kafanı sikeyim.
Ya yenge bir tut gözünü seveyim, bir tut artık beni. Gözü de görmüyor. Sisin içinde.
Körler sarlar birbirini ağırlar.
Vallahi baba la. Adam helikoptere atladı hacı, vallahi atladı. Bu gitti.
Kardeşim bir aşağı indi.
Kanka birini aldım oradan da.
Kardeş adam burada. Ölmüyor. Mermi sıkıyorum, ölmüyor. Adam ölmüyor. Ben oynamıyorum, siz oynayın, ben çağırmayın beni. Ben çıkıyorum.
Tamam lan baygın baygın gel gel gel. Yenge gelin bana gelin.
Geliyorsun.
Adam geldi, arkadaşını kaldıracak.
Yok aşkım ben girsem de yanınıza dolaşırım, ben bu oyunu oynamam.
Saçmalama ya. Ben de çocuk gibi.
Bak erkek gibi lan. Yürü git erkek gibi lan.
Umut şurada adam var ya.
Marked a location.
Araç mı geldi buraya?
He.
Aşkım ben şimdi hemen seni kurtarayım.
Bak hareket etmiyor bak.
Birisi helikoptere şey kilitledi anlaşıldı tamam.
Aman vay.
Hayır hayır.
Helikopteri kaçırın oradan anlaşıldı tamam.
Binemiyorum. Kilitlendim buraya ya.
Şu kocamı bir kurtarın Leon.
Biriniz beni patlatın ya da. Ha.
Tamam. Helikopter gitti anlaşıldı tamam. Sarı da gitti anlaşıldı <laughs> tamam. Alo, alo, alo.
Orada duran, orada duran.
Adam var içeride adam.
Ananı
Ne lan?
Umut.
Oğlum niye hepimiz bayıldık lan?
Abi ne yaptınız?
Umut adam geliyor. Alo.
Başında.
<laughs> İçeri bomba dedim.
Kardeşim selamünaleyküm. Kaçma dur da sohbet edek gel.
Öldürdün lan sen.
Evet. Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına
Alo. Ananı.
Birini baydım.
Ha.
Hayır. Oğlum ana baba gibi lan bura. Öldün mü? Abi seni de gördüm ortaya.
Hı?
Oğlum onu atan kim lan?
Oğlum. Kardeş Duygu'nun kartı niye almıyorsunuz lan? Oğlum kime sıkıyorsun eşek?
Aldın mı lan?
Aldım aldım.
Ananı sikeyim, ne oluyor lan? Anam çok korktum bir anda acayip. Te. Umut ne yapıyoruz lan biz?
30 mermi kaldı abi, bu ne?
Burada adam var.
Ne adam amına koyayım, kimse yok, yalanını sikeyim seni.
Vallahi lan ayak izi var.
Siktir ol.
Oğlum ayak izi var. Amına kodum salak.
<laughs>
Yazık lan.
Ya siktirin gidin ya.
Ne götümü açtı, parmak soktu. Ben hastalandım şu an.
Bayıldı, gelin sana oğlum. Oğlum adam burada lan.
Marked a location.
Ne yapacağım, her yerde adam var ya.
Lan beni yumrukluyor lan.
Ay anasını
Şurada lan,
I got supplies.
avradını ya.
şurada lan.
Yenge yaşıyor mu?
Yok.
Sarı seni kurtaracağız aslan kardeşim.
Sarı gitti. Kötülendi.
Geliyor bu adam. Ha adam şurada geldi.
Watch out! Watch out!
Köşede pusuyor adam.
Out.
Alo.
Var mı başka?
Var herhalde ses.
Ano.
Lan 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 lan.
Watch out! Watch out!
Ana öldürdü ya la beni.
Sonra ne oldu?
Sonra mı oldu şimdi?
Hacı ne zaman gittin? Bebekken mi gittin?
Bir dakika dinle ya, bebek yani boş ver hele ben.